Şuraya bakın. Bu kim ya?
Rüya, ben de evlenmek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün Tozkoparan İskender 12. bölümde neler olacağı hakkında konuşacağız.
Ben varken o biraz zor.
Okula yeni gelen kız kimdi? Okula yeni gelen kız hangi takımın yanında yer alacak? Okula yeni gelen kız bizimkilere iyi davranacak mı? Okula yeni gelen kız Tayfun ve ekibi yani Yaygara ekibinin tarafından mı olacak? Okul seçimlerine kimler aday olacak? Okul seçimlerini Tayfun mu yoksa Arda mı kazanacak? Salih ve Fikri Hoca evlenecek mi? Yarışmayı Mavi Ay mı yoksa Yaygara mı kazanacak? Tüm soruların cevabını öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer Tozkoparan İskender'in kim olduğunu bilmiyorsanız şöyle kısaca bir özet geçeyim. Eğer kim olduğunu biliyorsanız videoyu azıcık ileri sarabilirsiniz. Henüz çocuk yaşta çok iyi bir okçu olan süper kahraman İskender günümüze geliyor. Üstelik Salih ve Fikri hocaları ve peşinden ayrılmayan düşmanı Giovanni ile birlikte. 12 yaşında olmasına rağmen olağanüstü yeteneklere sahip olan kemankeş İskender, 2020 yılından yaşadığı döneme geri dönmez ise tarihin seyri değişecek ve zaman çizgisinde ciddi hasarlar meydana gelecek.
Bence bu gidişe sevinmeliyiz.
Tozkoparanlar yok olacak ve kötüler kazanacak.
Evlilik falan olmayacak.
Fakat İskender'in derdi sadece bu değil. Onu günümüzde de pek çok sorun bekliyor olacak. Bir türlü kontrol etmeyi beceremediği güçleri sürekli peşinde olan İtalyan okçu Giovanni ve okuldaki baş belası Yaygara ekibi ve tabii ki tüm bu tehlikelere karşı Mavi Ay takımı İskender'i yalnız bırakmayacak.
Bir hale getireceğim.
Tozkoparan İskender'i küçük ve kısa özetimizi geçtiğimize göre videomuzun ana konusuna geçebiliriz. Öncelikle 11. bölüm hakkında biraz konuşalım. 11. bölüm ne bölümdü ama değil mi? Ağızlarımızı açık bıraktı. Umarım sizler de geçen bölümü sevmişsinizdir. Şimdi ise sizler için Tozkoparan İskender'in 12. bölümünde neler olacağına dair bir video hazırladım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Tozkoparan ile ilgili içerik görmek istiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi hep beraber videoya geçelim.
Şuraya Bu kim ya?
Fragmanda görüyoruz ki okula yeni bir kız geliyor. Bu kişinin henüz kim olduğunu ve hangi takımın yanında olduğunu bilmiyoruz. Umarım bizim takımın yanında olur ve İskender'i destekler. Herkesin bu kızın kim olduğuna dair kafasında sorular oluştuğunu biliyoruz. Bir sonraki hafta her şeyi öğreneceğiz. Fakat siz de merak etmiyor musunuz kim olduğunu? Eğer merak ediyorsanız lütfen yorumlar kısmında merak ettiğinizi belirtin de sayımızı görelim.
İkinci sahnede ise görüyoruz ki Rüya Hoca İskender'in iyiliği için Rüya Hoca Salih Hoca ile evlenmek istiyor. Doğru duydunuz. Rüya Hoca Salih Hoca ile evlenmek istiyor. Bu olayın büyüklüğünü anlayabiliyor musunuz arkadaşlar? Fakat bu iş o kadar da basit değil maalesef ki. Ne kadar Rüya Hoca Salih Hoca ile evlenmek istese de Salih Hoca Rüya Hoca ile evlenmek istemiyor. Çünkü onun da kendi zamanında bir sevdiği var, bir yari var, bir sevgilisi var, bir eşi var. Salih Hoca onu bırakmak istemiyor. Bir an önce kendi zamanına dönüp İskender'i sağ salim teslim etmek istiyor ve kendi yarinin yanına gitmek istiyor. Her şey o kadar da basit değil anlaşılacağı üzere. Salih Hoca'nın ne karar vereceğini henüz bilmiyoruz. Umarım hepimizi mutlu edecek orta bir yol bulabilirler. Özellikle Salih Hoca'yı mutlu edebilecek bir yol bulabilirler. Yine o okula yeni gelen kıza dönecek olursak onun ismi Alara Işık imiş ve kendisine özel bir kart viziti var. Okul başkanlığı için orta bir yol, yani aracı olacağı benziyor. Ve Tayfun hiç gerek yok, zaten kimin olacağı belli diyor. Ve Mavi Ay ekibi hiç durur mu? Onlar da arasında bir aday seçiyor ve okul seçimleri için katılmayı planlıyorlar. Ve okul seçimlerine katılacak kişi olarak Arda'yı seçiyorlar. Bu konuda Arda'yı destekliyorum çünkü arkadaşlar bu Arda, yani herkes onun ne kadar sevecen ve eğlenceli birisi olduğunu biliyor. Okulu da o hale getirdiğini düşünsenize, okulda Arda gibi sevecen ve eğlenceli bir hal oluyor. Arda sayesinde, hepsi de Arda sayesinde. Fakat eğer Tayfun gelirse okul Mavi Ay ekibi için daha zorlu bir yer haline gelebilir. Umarım Arda kazanır da bizim takım Mavi Ay takımı sonunda rahat bir nefes alabilir. Bir sonraki sahneye dönünce Giovanni'nin çocuklara oldukça yanlış ve doğru olmayan tavsiyeler verdiğini duyuyoruz. Mesela diyor ki rakibinizi küçümseyin diyor. Ne kadar yanlış bir şey düşünebiliyor musunuz? Hayır, asla ve asla rakibinizi küçümsemeyin. Çünkü rakibinizi küçümserseniz ondan her zaman bir adım geride kalırsınız. Tozkoparan İskender'in tozu koparmasının sebebi, gelmiş geçmiş en iyi okçu olmasının sebebi tabii ki de düşmanını küçümsememesi ve çok çalışmasıdır. Antrenman yapmasıdır ve çalışmayı hiçbir zaman bırakmaması, pes etmemesidir. Siz de eğer bir konuda başarılı olmak istiyorsanız hiç kimseyi küçümsememeli, iyi bir insan olmalı ve çok çalışmalısınız. Tozkoparan İskender gibi iyi bir okçu olmak isterseniz sağ üstte kartlar bölümünde çıkan videoyu izleyerek siz de birer okçu haline gelebilirsiniz. Ama sakın ama sakın rakibinizi küçümsemeyin ve çalışmayı bırakmayın.
Sen güzel güzel okulunu bitir. Vatana, millete, bir de kendine hayırlı bir insan ol. Biz başka bir şey istemeyiz.
Tozkoparan İskender dizisine dönecek olursak fragmandaki son sahnede görüyoruz ki Salih Hoca ve İskender arasında iyice bir baba oğul ilişkisi başlıyor. Burada biraz kafam karışıyor çünkü İskender'in dizide kendi zamanında zaten bir annesi ve bir babası yok mu? Yanılıyorsam lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bu kısım kafamı gerçekten karıştırıyor ve sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Ama benim bildiğim İskender'in dizide kendi zamanında bir anne ve babası var. Burası gerçekten kafamı karıştırıyor. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Okul seçimlerine geri döndüğümüzde ise yine Tayfun'un hile yaptığını görüyoruz. Arda'nın seçim kampanyasını sabote ediyor. Bu oldukça sinir bozucu bir durum. Arda'nın tüm emekleri boşa gidiyor. Dediğim gibi umarım Arda kazanır. Çünkü herkes Arda'nın ne kadar sevecen ve eğlenceli birisi olduğunu biliyor. Zaten sevecen olan okulu daha da sevecen hale getirip insanları daha da mutlu edecek.
Mavi'nin adayı ben olmak istiyorum.
Bunu yapabilecek iki kişi var zaten. Biri İskender, biri de Arda. Ve bu iş için Arda'yı seçtilerse bir bildiği vardır Mavi Ay takımının. Umarım herkesi mutlu edecek, bizleri mutlu edecek bir sonuçla karşılaşırız. Salih ve Rüya Hoca'nın evliliğine geri dönecek olursak, dediğim gibi olaylar çok ama çok karışık. Salih Hoca'nın zaten kendi zamanında sevdiği birisi, bir yari var. Eğer Rüya Hoca ile evlenirse kendisini hiçbir zaman affetmeyebilir. Fakat bir yandan da İskender'i geride bırakmak istemiyor. Çünkü İskender'i oğlu gibi görüyor. Oğlu gibi seviyor. Eğer Rüya Hoca ile evlenirse hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum şahsen. Çünkü bunu İskender'i kurtarmak için, İskender'i bulunduğu durumdan çekip çıkartmak için yapıyor. Umarım hepimizi mutlu edecek bir yol bulunur. Ve 12. bölüm hakkında konuşacağımız her şey bu kadardı. Eğer Tozkoparan İskender'in gerçek hayatını öğrenmek isterseniz ve Tozkoparan İskender'in gerçek hayatıyla ilgili bir video gelmesini isterseniz bu videoya tam 1500 beğeni bekliyorum. Hadi gösterin gücünüzü. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.